Tekrar merhaba. Ben Mari Swaruu'yum. Bana bir kez daha katıldığınız için teşekkür ederim. Erra'nın Taygetanları ve Swaruu'larının bilgilerini çevrimiçi paylaşmaya başlamasının üzerinden beş yıl geçti. Bundan önce de birçok insanla konuşuyorlardı, ancak daha kişisel bir şekilde ve karışık sonuçlarla birebir konuşuyorlardı. Ancak en azından ilk başta herhangi bir beklenti içinde olmadıklarını anlıyorum. Her iki taraf için de uzun bir öğrenme süreci oldu ama ben yalnızca bu tarafta olanları, diğer tarafta olanları ise elimden gelenin en iyisini yazabilirim. Ve gemiye bir yıldan biraz fazla bir süre önce geldiğimden, buradaki en yeni kişi olduğumun bilincindeyim, çok da uzun zaman önce değil. Geçtiğimiz beş yıldaki en büyük sorunlardan birinin yanlış insanlara güvenmek olduğunu düşünüyorum. Ancak bunun yanı sıra, bir başka önemli sorunun da seleflerimin, bilgiyi bir şekilde yönlendirmek ve vermekten çok, görüşmecilerini memnun etmekle ilgilenmeleri olduğunu hissediyorum. Düzenli ve odaklanmış bir şekilde. Bu büyük olasılıkla, başlangıçta bu taraftan hiç kimsenin herhangi bir bilgiyi daha geniş bir kitleyle paylaşmak istememesi, bilginin paylaşılmayacak ve yayınlanamayacak kadar değerli olduğu argümanı altında ısrar edilmesi nedeniyle gerçekleşti. Bu seleflerimde tüm izleyicilerinin YouTube kanallarında Taygetan bilgilerini yayınlayarak onlara bir iyilik yaptığına dair bir düşünce modeli yarattı. Dolayısıyla Swaruu ve Aneka'nın tüm izleyicilerine minnettar ve müteşekkir olması gerekiyordu. Bu nedenle onları memnun etmeleri gerektiği fikrini yarattılar. Bunun nedeni Swaruu ve Aneka'nın diğer toplumlara bütünsel bir hizmetten gelmeleri ve bu nedenle her ikisinin de insanları memnun eden kişiler olmalarıydı. İlk görüşmecilerin kendi başlarına minnettarlığı hak eden iyi arkadaşlar oldukları ortaya çıksa bile asıl sorun, Swaruu ve Aneka'nın tercüme etmesi nedeniyle pek hoş olmayan, pek de bilge olmayan görüşmecilerden oluşan üçüncü ve dördüncü bir tarafın ortaya çıkmasıyla ortaya çıktı. Sırf kendi kanallarında bilgi yayınlamak istedikleri için diğer görüşmecileri memnun etme ve onlara minnettar olma ihtiyacı, arkalarındaki gerçek motivasyonu görememe ve bu da felakete davetiye çıkarma fikri.
Benden öncekiler hak edip etmemesine bakmadan herkese bilgi verdiler, ne yapacaklarını düşünmediler, daha fazlasını veremeyecek hale gelinceye kadar verdiler, verdiler, tükendiler, sadece internette saatlerce vakit geçirdikleri için değil. Ama aynı zamanda çok fazla insanla aynı anda konuştukları için. Tükenmişlik ve bitkinlik içerisine düştüklerinde, görüşmecilerin beklentilerinin karşılanmadığını hissetmelerine, onlar da hayal kırıklığı ve öfkeye neden oldular. Bu pek de görüşmecilerin hatası değil, onlar kendi düşük ruhsal evrim seviyelerinde oldukları gibiydiler. Bu daha çok, temas öncesinde veya temas sırasında sağlıklı sınırlar koymayan veya koymayan seleflerimin hatasıdır. Kurallar ve sınırlar koymak, daha az vermek değil, kimseyi incitmeden, her iki tarafa da fayda sağlayacak şekilde, sağlıklı bir şekilde daha fazlasını verebilmek için doğru zemini hazırlamaktır. Seleflerim başkalarına hizmet zihniyetiyle çalışıyorlardı ve sadece federasyonun kendi iletişim ve katılım kurallarıyla sınırlı olmak üzere, kendileriyle kim konuşursa konuşsun, mümkün olduğu kadar insanları vermeyi, vermeyi ve memnun etmeyi biliyorlardı. Bu kurallar olmasaydı daha da fazlasını verirlerdi. Ve birçoğu çok fazla şey verdi ve o kadar çok şey verdiler ki artık burada bile değiller, artık yaşayanlar arasında değiller. Başkalarına hizmet etme zihniyeti korkunç bir cezaya neden oldu. Çünkü dünyada başkalarına saf hizmet bir tür köleliğe dönüşüyor. Bırakın bunun içinize sinmesine izin verin. İnsanların başkalarına tam hizmet anlayışla yaşadığı tam bütünsel bir toplumda yaşarken sorun olmaz çünkü diğer kişiler de kendi çıkarlarını düşünecek, dolayısıyla tüm üyeler arasında sağlıklı bir denge oluşacaktır. Birbirleriyle ilgileniyorlar. Ancak dünyada bu gerçekleşmez çünkü vermelisiniz çünkü bu sizin etik yükümlülüğünüzdür ve ben yalnızca yokluk ve kıtlık zihniyetinde yaşadığım için, çok acı çektiğim için alıyorum. Veren tarafı tüketecek, dolayısıyla köleliğe yol açacak dinamik zihniyet. Bunun gerçekleşmesinin nedeni, hiçbir intikam biçiminin olmaması, her iki tarafın da ihtiyaçlarının karşılandığı gerçek bir işbirliği biçiminin olmamasıydı. Çünkü her iki tarafta insandı ve her iki tarafın da ihtiyaçları vardı. Bu daha da kötü hale geldi, çünkü dünya üzerindeki sözde spiritüel U F O topluluğu dilerseniz, yeni çağ topluluğundaki çoğu insan, dünya dışı varlıkların insanlığa borçlu olan güçlü varlıklar olduğunu ve onlara yardım etmeleri gerektiğini düşünüyor.
Sorunlarından ve sefaletlerinden. Ama hayır. Etlerin çoğu sizin gibi sorunları, istekleri ve ihtiyaçları olan, hayatlarını anlamlandırmaya çalışan ve sonlarını buluşturmaya çalışan insanlardan oluşuyor. Aneeka'nın iki bin on altıda söylediği gibi, kabul edilmesi en zor dünya dışı varlık, aynada size benzeyendir. Bu daha doğru olamazdı. Ancak bunun her iki taraf için de bir öğrenme süreci olduğunu anlıyorum. Sadece bilgi veren ve alan ve yayınlayan taraf için değil, aynı zamanda genel olarak kamuoyunda Taygetanlar ve Swarunluların şu anda burada oldukları ve konuştukları basit gerçeğine uyum sağlamak zorunda kaldı. Bunun doğru bilgi olduğuna güvenip güvenmemeleri bile önemli değil. Kimin bana inanıp inanmadığı benim için önemli değil, çoğu kişinin, özellikle de sözde uzmanların inanmadığını biliyorum ve bunda kesinlikle bir sakınca görmüyorum. Çünkü onların söyledikleri benim gerçekte kim olduğum gerçeğini değiştiremez. Dünya denen o gezegendeki ve dışındaki hayatım ve deneyimlerim. Onlar ne derse desin, şu anda hala bu sözleri odamda, yörüngede, solumdaki penceremde uzaydan dünyanın güzel manzarası eşliğinde yazıyorum. Basit gerçek şu ki, benzersiz bir yıldız bakış açısına sahip biri, bir grup konuşuyor ve çoğu zaman sözde uzmanlar tarafından resmi olarak anlaşılanlarla çelişiyor. Bizim varlığımız bile gerçeği kontrol eden ve tekeline almaya çalışan uzmanlarla çelişiyor. Benim seleflerim belki de genel olarak insan zihniyetinin nasıl çalıştığını ve bu zihniyetin dünya dışı iletişim ve bilgi üzerine çalıştığı iddia edilen resmi olarak atanmış gruplar tarafından ne kadar kontrol edildiğini tamamen göz ardı ederek doğrulama arama hatasına düştüler. Ve biliyorum ki geniş halktan onay ve takdir bekliyorlardı çünkü alabilecekleri tek ceza buydu ve bunu alamadıklarında çok incindiler çünkü çabalarının tüm meyveleri onlar tarafından şu şekilde algılandı, boşuna. Her zaman onay arayarak yaşamak imkansızdır, özellikle de son derece tartışmalı konulardan bahsederken, bunu da insanları memnun etme zihniyetinin bir başka zararlı yan etkisi olarak görüyorum. Başkalarına bütünsel bir hizmetten, yani dünyevi olmayan bir toplumdan gelen insanlar, dünya üzerindeki çoğu insanla karışamazlar çünkü bunlar hala onları öz zihniyete hizmetle tutan bir hayatta kalma modunda işlev görürler. Sonuçlar dünya dışı canlılar için öldürücü olabilir ve öyle olmuştur. Bu yüzden bu YouTube kanalıyla kendi projemle kendi yoluma gidiyorum ve aynı hataları yapmaya hazır değilim.
Bu bilgiyi daha ilerici bir şekilde, daha basitten daha karmaşık olana doğru yayınlıyorum ve tüm bunları çok az veya hiç dikkat dağıtıcı olmadan odaklanmış bir şekilde yayınlıyorum. Ancak genel olarak, beş yıllık yayıncılık projesinden çıkarılacak en önemli kavram olmasa da en önemli kavramlardan birinin, uzayda başka insanların ve çok daha fazlasının olduğu gerçeği olduğunu düşünüyorum. Kadar basit. Kulağa basit ve masum geliyor ama sonuçları çok büyük. Bu, belki de binlerce yıldır size yalan söylendiği anlamına geliyor. Bu, dünya nüfusunun, yalnızca kendi bağlamında geçerli olabilecek, kendi kendini doğrulayan, kendi kendini doğrulayan ve kendi kendine yeten bir gerçeklik dünya alanına ulaşmak için algı ve zihin kontrolü altında olduğu anlamına gelir. Buna dünya matrisi demek isteyebilirsiniz. Benim bilgilerim böyledir ve bunu yazıyorum çünkü o gezegende doğmadım. Dolayısıyla Matrix'i bir arada tutan aynı zihniyete ve aynı fikirlere düşemem. Çünkü dünya dışında başka deneyimler de gördüm ve yaşadım. Şu anda orada dinleyen birçoğunuzun benimle konuşmak istediğini biliyorum ve çoğunuzun, arkadaş olmayı çok istediğim güzel, gelişmiş ruhlar olduğunuzu biliyorum. Ancak şu anda herhangi bir doğrudan iletişime başlayamıyorum, çünkü yukarıda nedenini açıkladığım gibi, bu benim için sağlıklı değil. Ve ayrıca arkadaşlarımdan bazı teknik yardımlar alsam da, tüm bu işi aslında tek başıma yapıyorum ve ciddi şekilde bunalıma girerim. Bu yüzden yorum kısmını devre dışı bıraktım, umarım anlarsınız. Çok sevgilerle. Mari Swaruu.